Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hız problemleri ile ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. Bir araç A ve B kentleri arasını saatte yüz kilometre hızla tamamlıyor. Demek ki hız eşittir yol bölü zaman. yüzü oraya yazacakmışız. Araç saatteki hızını bir bölü dört oranında arttırdığında, yani yüzü bir bölü dördü, yüzün bir bölü dördü yirmi beş arttırdım. yüz yirmi beş oldu. Aynı yolu iki saat daha kısa sürede, yani t eksi de, t değil de, t değil de ondan iki saat daha kısa süre olan t eksi ikide alıyormuş. A B arası kaç kilometredir? Ben bunları birbirine bölsem, birbirine bölsem, şöyle bölme işlemi yapsam, yüzü yüz yirmi beşe bölsem, birincisi aynen yazılır, diğeri ters çevrilir, çarpılır. Birincisi aynen yazılır, diğeri ters çevrilir, çarpılır. Şu x'ler gider. yirmi beşte sadeleştiririm. dört bölü beş olur burası. dört bölü beş. Burası da t eksi iki bölü t. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört t eşittir. Bununla da bunu çarpsam beş t eksi on. Yani t'miz on. T'miz on sa ben bu t'yi istediğim birinde yerine yazayım. Mesela şuraya yazayım. T yerine on yazayım. Buraya on yazayım. on yazdım. on kere yüz bin kilometre. X yolu, yani aradaki mesafeyi bin kilometre bulmuş oluruz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Diyor ki bir araç A'dan B'ye saatte doksan kilometre hızla iki saat, B'den C'ye saati yüz yirmi kilometre hızla üç saat. Yani şöyle bir operasyon yapıyormuş. A'dan B'ye gidiyormuş C'ye. doksanla iki saat giderse iki kere doksan yüz seksen kilometrelik bir mesafeymiş. Burası iki saat sürüyormuş. B'den C'ye yüz yirmi ile gidiyorum üç saat. üç kere yüz yirmi üç yüz altmış kilometre ile. Burası da üç saat. Tamam, çok güzel. Bu aracın A C yolu boyunca saatteki ortalama hızını, ortalama hızı nasıldı? Toplam yol bölü toplam zamandı. Bizim wort'umuz toplam yol, toplam yol bölü toplam zamandı. Toplam yolumuz belli şimdi. Toplam yolumuz yüz seksen burada, üç yüz altmış burada. Topla gel beş yüz kırk kilometre buraya yazdım. Toplam zaman iki saat burada, üç saat burada. Toplamda beş saat harcadım. beş yüz kırkı, beş yüz kırkı beşe bölsem beş yüzden yüz kırktan da sekiz, yüz sekiz kilometre bölü saat. Cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü soru. Saatteki hızları iki ve artı bir ve üç ve artı üç olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan beş saat sonra aralarındaki mesafe dört yüz seksen kilometre oluyor. Buna göre yavaş giden aracın saatteki hızı nedir? Kaç kilometredir? Ben bunu beş ile çarpsam, bu bir saatte iki ve artı bir gitse beş saatte beş tane iki ve artı bir gider. Yani on ve artı beş kadar bir yol gider bu. Öbürü ise, öbürü ise bir saatte üç ve artı üç gidiyorsa beş saatte beş tane üç ve artı üç gider. Yani bunun da eşiti on beş V artı on beş. Aradaki mesafe, onun gittiği mesafe büyük olan on beş V artı beş. on, on beş. on beş V artı on beşten çıkarıyorum. Aradaki mesafe dedi. Aradaki mesafe dedi. İşte burada. Çıkarıyorum ondan öbürünü.
eşittir dört yüz seksen yazıyorum. on V on beş V beş V kalır. on beşten beşi çıkar on kalır. dört yüz, dört yüz seksen beş V eşittir dört yüz yetmiş V eşittir. beşe bölüyorum. dört yüzü beşe bölsem seksen. yetmişi beşe bölsem on dört. seksen on dört de oradan gelir. V'miz doksan dört. Onu bulduk. Yavaş giden aracın hızı. Yavaş giden şu. O zaman iki çarpı doksan dört artı bir. iki kere doksan yüz seksen. sekiz de buradan gelir. yüz seksen sekiz. Bir de orada var. yüz seksen dokuz. Var mı? C seçeneği. Basit. Dördüncü soru. Grafikle taşımışız soruyu buraya. Yukarıdaki zaman yol grafiği verilen A ve B hareketleri ilk bulundukları noktalardan aynı anda zıt yönde beş saat hareket edecekler. Şöyle bir nokta var. Biri bu tarafa doğru, biri bu tarafa doğru. Bu şuraya varacak. Şöyle bir yol. Bu da buraya varacak. Şöyle bir yol gidecekler. İşte burası X noktası, Y noktası, Z noktası olsun. Tamam. Hemen bakıyorum. İlk bulundukları noktadan. Fakat burada şöyle bir hareketimiz var. Başlangıçta bu ve bunun arasında ne kadar mesafe var? altmış kilometre var. O zaman ben bunu siliyorum. Şurayı siliyorum. Şöyle bir altmış kilometrelik mesafemiz var. Mesafemiz var. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa gidecek. Grafikten okudum onu. Grafikten. Kendim uydurmadım. Şimdi şu A dediğim vatandaşımız A. iki saatte doksan gidiyorsa bir saatteki hızım bunu kırk beş kilometre bölü saat. Saatteki hızımız. Bu da otuz gitmiş. Görüyorum altmıştan doksana otuz gitmiş. iki saatte otuz giderse bir saatte on beş gider. Tamam. Kilometre bölü saat. Hızlarını buldum. O zaman kırk beş kilometre bölü saat hızla bir tanesi buradan. Diğeri de on beş kilometre bölü saat hızla buradan yola gidiyorlar. Bu beş saatte beş kere on beş yetmiş beş gider. Bu da beş saatte beş kere kırk beş iki yüz yirmi beş gider. Aradaki mesafe bu. Gittikleri mesafeler bu. Tamam, buldum. Aradaki mesafe kaç kilometre olur diyor. Onu bulacağım ben şimdi. iki yüz yirmi beşe yetmiş beş koydum. üç yüz altmış da burada vardı. üç yüz altmış cevabımız D seçeneği olur. Beşinci soruya geldik nihayet. Serpil doksan kilometrelik bir yolu on kilometre bölü saat hızla gitmektedir. Yolun bir bölü üçünü beş kilometre bölü saat hızla gittikten sonra geç kaldım endişesiyle hızını üç katına çıkararak yolu tamamlıyor. Buna göre Serpil'in varış süresi nasıl değişir? Normalde doksan kilometrelik bir yolu on kilometre bölü saat. Şunu da bir yazayım hadi. Hız eşittir yol bölü zaman formülünü kullanıyorum. Şuradaki birinci durumu, pozisyonu yazıyorum. onla gidiyorum, hızım on.
Yolum doksan. Kaç saatte giderim? dokuz saatte giderim. Şurası dokuz saat. Normalde Serpil bu şekilde gidecekmiş oradan oraya. Yolun bir bölü üçünü, doksanın bir bölü üçü. doksanın bir bölü üçü otuz kilometre. Şurası otuz kilometre. Şurası da altmış kilometre. Yolun bir bölü üçünü beş kilometre bölü saat hızla gittikten sonra burayı beş kilometre bölü saat hızla gidiyor. Tamam. Gittikten sonra geç kaldığım endişesiyle hızını üç katını çıkarıyor. Yani beşten on beşe çıkıyor. on beş kilometre bölü saat. Tamam. Nasıl varacak? Hemen buluyorum şimdi. E, hız eşittir yol bölü zaman. Hız eşittir yol bölü zaman. Hani zaman eşittir yol bölü hız. Zaman eşittir yol bölü hızdan otuzu beşe böl, burayı altı saatte. altmışı on beşe böl, burayı dört saatte. Bir daha söylüyorum. Hız eşittir yol bölü zamandan hızımız beş, yolumuz otuz. T'yi bulabiliyorum ben buradan otuz bölü beşten altı. E burada da altmış bölü on beşten dört. altı saat burada geçiyor. dört saat burada geçiyor. on saat yoldayız. Kaç saatte gidiyordum normalde? Ben dokuz, bir saat fazla. Yani bir saat geç kalır. Cevabımız bir saat geç kalır. A seçeneği. Altıncı soru. Başlangıçta A C üç, B C iki oranıyla verilmiş. A C üç yani üç x, B C iki, iki x kilometrelik yollar olsun bunlar. Olmak üzere iki araç A ve B'den birbirlerine doğru, birbirine doğru aynı anda hareket ettiğinde C'de karşılaşıyorlar. Demek ki bunun hızı üç V, bunun hızı iki V aynı sürede o üç gittiğinde o iki gidiyor. Bunun hızı üç ile, bunun hızı da iki ile doğru orantılı demek oluyor. Bunu yazabiliriz biz. Eğer A'daki araç B'dekinden bir saat sonra yola çıksaydı bu iki araç A B yolunun ortasında karşılaşıyordu. Ha. B'deki araç A B yolunu kaç saatte alır? Güzel. Şurası önemlidir. Eğer dediği yeri uygulamaya çalışalım bakalım şimdi. A'daki araç yani şu B'dekinden bir saat sonra, yani bu bir saat fazla yol alacak, bu ondan bir saat az yol alacak. Yani bu T saatte gitseydi, bu da T artı bir saatte gittiğinde tam bu orta noktada, bunun tam ortası beş x bölü ikide karşılaşıyorlar. Şimdi ben bunu uyguluyorum. Hız eşittir yol bölü zaman. Hız eşittir. Hız eşittir aldığı yol tam yarısı bölü zaman. Öbürü için de aynısını yazacağım. Hız eşittir iki V. Aldığı yol bölü zaman. Zaman ne? Şunlar güzel gözükmüyor. Ben şöyle biraz daha yakışıklı yazmak istiyorum bunları. beş x bölü iki, beş x bölü iki, beş x bölü iki bölü t süresi. Bunu da düzgünce yazalım bakalım. Yani şurası da beş x bölü iki ama t artı bir. Bir daha söylüyorum. Şu kırmızıyla çerçeve içine almaya çalıştığım yer önemli. Eğer A'daki araç, yani bu B'dekinden bir saat sonra, yani bu bir saat fazla yol tepiyor demek B'deki. Bu T saat yol tepiyorsa, gidiyorsa bu da T artı bir saat gidiyor. Hızı aynı, hızı aynı fakat tam orta noktada. Yani beş x'in yarısı beş x bölü iki'de gidiyor. O zaman hız eşittir yol bölü zaman, hız eşittir yol bölü zaman. Ben bunları birbirlerine bölseydim, bunu buna bölseydim, üç V'yi iki V'ye bölsem üç bölü iki. Şu beş x bölü ikiler gider, takla atacak bu. T artı bir bölü T. Ben buradan T'yi bulacağım. üç T eşittir iki T artı iki, içler dışlar çarpımı yaptım. T iki saat. T iki saat. T iki saat. Yani B'deki araç A B yolunu kaç saatte alır? B'deki araç iki V hızıyla kaç saatte? T'miz kaçtı? iki. iki saatte yolun yarısını alıyor. Demek ki diğer iki saatte de diğer yarısını alır. dört saatte gider. Gerçekten T'yi iki saat buldum. Yo, düzeltiyorum. Ben burayı bulmuşum. Düzeltiyorum. Şurayı düzeltiyorum. T iki ise ikiyi buraya yazarsam üç saat. Yani bu vatandaş üç saatte yolun yarısını tepiyordu. üç saatte yolun yarısını tepiyor. E diğer yarısını da üç saatte gider. Cevap o zaman altı olur. Bunun için de az önceki bulduğum dört. T içinde ama biz T artı bir için yarısını üç saat, diğer yarısını üç saat. Toplam altı saate geçiyor. altıncı sorunun cevabı da altı olmuş oldu. Geldik yedinci sorumuza. Şekildeki dik üçgenin A köşesinden A C B yolu üzerinde yedi V kilometre bölü saat hızla işte gözüküyor şu tarafa doğru. Öbürü de A B C yolu üzerinde de beş V kilometre bölü saat hızla aynı anda harekete başlayan iki araç ilk kez B C üzerindeki E noktasında buluşuyorlar. Tamam, bu da böyle gidiyormuş. Güzel. Şu oranlamayı da kullanacağız. B E'yi vermiş. Ben hemen şunu üç x, şunu da dört x alsam A B'ye dört x yazabilirim. A B şurası dört x. A C'ye üç x yazabilirim. Burası üç x. üç, dört, beş üçgenidir. Burası beş x'tir. Bu beş x'in şuraya, şuraya beş x eksi kırkı kalır. Tamam. Şimdi ne yapıyordu bunlar? Bu buradan buraya giderken bu da buradan buraya gidiyormuş. Biz bunu anlatmıştık. Aynı sürede hızlar oranı aldıkları yollar oranına eşittir. Hızlar oranı yedi V bölü beş V, yedi V bölü beş V eşit olmalı. Aldığı yol üç x, beş x eksi kırk. üç x, beş x eksi kırk, sekiz eksi sekiz x eksi kırk. Bölü bunun aldığı yol dört x artı kırk. dört x artı kırk. Orası da böyle. dört x artı kırk. İşte olayımız bitti. Şurası yedi bölü beş. Şurasını da ben dörde bölsem iki x eksi on. Bunu da dörde bölsem x artı on. İçler dışlar çarpımı yapsam yedi x artı yetmiş. Burası da on x eksi elli. elli buraya geçer yüz yirmi olur. yedi x buraya geçer üç x olur. X'imiz kaçmış? kırkmış. X'imiz kaç? kırk. Şu garip sayımız kırk. Onu düzgünce yazalım. X'i kırk bulduk.
Ne istiyordu benden? B C kaç kilometredir? B C. B C şurası yani. B C şurası. Yani beş x'ti bunun tamamı. üç, dört, beş üçgeni beş x'i bulacağım ben. beş x, beş kere kırk. beş kere kırk cevabımız iki yüz kilometre, yani D seçeneği olacak. Geldik sekizinci sorumuza. Yukarıdaki çember şeklindeki pist üzerindeki A ve B noktalarında bulunan iki hareketlerin hızları sırasıyla kırk, kırk metre bölü saniye. Şurada biraz tahsil var. Bu kilometre değil metre. Şunu silelim. kırk metre bölü saniye, seksen metre bölü saniye. Tamam. Bu iki hareketli birbirlerine doğru hareket edince iki saniye sonra karşılaşıyorlar. Ha, bu demek ki seksenle gitse iki saniye sonra karşılaşınca şurayı bulabiliyorum ben. Yani bizim çemberimizin çevresinin çeyreğini bulabiliyorum. Hızlar toplamı çarpı zaman. Hızlar toplamı çarpı zaman eşittir A B yayı. A B yayı. Yani iki kere yüz yirmi, iki yüz kırk metre. Şurası iki yüz kırk metre. Demek ki ben bunu böyle dörde bölseydim, şurası da iki yüz kırk, burası da iki yüz kırk, burası da iki yüz kırk. dört tane iki yüz kırk. Tamam, dursun o. Yani dokuz yüz altmış çevremiz, çemberimizin. Aynı yönde hareket ederlerse kaç saniye sonra karşılaşırlar? Aynı yönde hareket etme şu. Yani bu bu tarafa gidiyor, bu bu tarafa gidiyor. O zaman yetişme problemi olacak. Aradaki mesafe de şurası. Hızlar farkı çarpı zamandan olacak. Yetişme problemi öyleydi. Hızlar farkı, hızlar farkı seksenden kırkı çıkar. Hızlar farkı çarpı zaman eşittir aradaki mesafe. Aradaki mesafe üç tane iki yüz kırk, yani yedi yüz yirmi. Burası da kırk kere t yedi yüz yirmi. Şunlar da gidiyor. dörde bölüyorum. T eşittir on sekiz. Kaç saniye sonra karşılaşıyorlarmış? on sekiz cevap E seçeneği. Geldik dokuzuncu soruya. Bir araba altmış kilometre bölü saat hızla A saat, seksen kilometre bölü saat hızla B saat yol alıyor. Yani demek ki şöyle bir yolumuz var. A, B, C. Bir saatte altmış gidiyorsam A saatte altmış çarpı A giderim. Buradaki yolumuz bu. altmış çarpı A. Bir saatte seksen gidiyorsam B saatte seksen çarpı B'ye giderim. Tamam. Ortalama hızı soruyor. A da B'den küçük olduğuna göre bu aracın saatteki ortalama hızı kaç kilometre olabilir? Ortalama hızı şöyleydi. Word diyorduk biz. Toplam yol bölü toplam zaman diyorduk. Toplam yol bölü toplam zaman. Toplam yolumuz altmış ve seksen. altmış A ve seksen B. altmış A artı seksen B bölü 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 ne dedi? Ee, burada geçen saatimiz A saat, burada geçen saatimiz B saat. Toplam zamanı yazıyorum. A artı B. A da B'den küçük olacakmış. Ben bunu şimdi illaki şöyle de çözebilirim. Değer vererek de çözebilirim. Onu da yapacağız. Şu şekilde yazsaydım. Şu şekilde yazsaydım.
Şurası altmış parantezinde sadeleşiyor. Hadi bir aşama daha göstereyim. altmış parantezinde burası sadeleşiyor. altmış parantezinde burası sadeleşiyor. yirmi çarpı B bölü A artı B. Şurası gidiyor. altmış artı yirmi B bölü A artı B. Şimdi A B'ye eşit olsa, ben buraya B B yazsam, yani şuraya da şuraya da B yazsam, yirmi B bölü iki B olur. yirmi B bölü iki B olur. E yirmiyi ikiye bölsem on. altmış artı on yetmiş olur. Yani bunu da B aldığım zaman. Ama bu A B'den küçük bir sayı, daha küçük bir kesir. E, şey paydası daha küçük olur. O zaman bu ondan biraz büyük olur. Çünkü yirmi bölü iki B, yirmi B bölü iki B on sa yirmi B bölü A artı B. Çünkü A sayısı B'den küçük olacağına göre biri iki verirsem gözükecek. Burası yetmişten büyük olacak yani. Bu yetmişten büyük olacak. O zaman cevabımız yetmiş bir olacak. Burada soruyu şuraya kadar getirdikten sonra A yerine bir, B yerine iki versek. B yerine B yerine iki versek. Şöyle yazsak. Ne oluyor burası? yüz altmış, altmış daha iki yüz yirmi bölü üç. yetmiş, iki yüz yirmi bölü üç. üç kere yedi yirmi bir. on kalıyor. bir kere üç kere üç dokuz. on kalıyor virgül. yetmiş üç virgül küsür. Yani yetmişten büyük oluyor. Bunlar olamıyor. yetmişten büyük olabilir dedi. Cevabımız A seçeneği oluyor.